Şimdi ey biçare cahil, gafil, muannid, muattal, bu hakikati uzmayı ne ile tefsir edebilirsin? Bu nihayet derecede mucize ve harika keyfiyeti ne ile izah edebilirsin? Bu hadsiz derecede acip şu sanatları neye isnat edebilirsin? Bu yeryüzü derecesinde geniş bu pencereye hangi perdeyi gafleti atıp kapatabilirsin? Senin tesadüfün nerede? Tabiat dediğin ve gördüğün ve güvendiğin şuursuz yoldaşın ve dalalette istinadgahın ve arkadaşın nerede? Bu işlere tesadüfün karışması 100 derece muhal değil mi? Ve şu harika işlerin binden birini tabiata havalesi 1000 derece muhal olmuyor mu? Yoksa camit, aciz tabiatın her bir şeyin içinde o şeyden yapılan eşya adedince manevi makineleri, matbaaları mı var?